Fide seramızdan herkese selamlar. Bugün itibariyle yaklaşık olarak iki gün boyunca hava sıcaklığı iki derece kadar düşecek. Bu yüzden bize seramızdaki sobayı yakmaya başladık. Bugünkü videomuzda tohumlar ve fide hakkında bilgiler vereceğim. Tohum çimlendirme ve fideler ayrı bir konudur. Birbirlerinden çok farklıdır. Şöyle göstereyim. Şuradakiler açık alan dikimi yapacağımız sakız kabakları. Gördüğünüz gibi yüzde yüz bir çimlenme mevcut. Aynı şekilde burada da. Burada da. Bunların hepsi aynı anda dikim yapıldı. Aralarında hiçbir fark yok. Şöyle göstereyim. Şu en sondaki viyolde ise neredeyse çimlenme yarı yarı yarıya az. Bunun nedeni ise şurada gördüğünüz gibi seramızın muşambası var. Bu muşamba normalden şu an bile soğuk olduğu için şurada çimlenme az oluyor. Bu yüzden ortam sıcaklığı ne kadar iyi olursa fidelerin çimlenme hızı da o kadar iyi olacaktır. Şu an zaten net bir şekilde ekranda görüyorsunuz. Eğer ortam nemli, şuradaki olduğu gibi de sıcaklık yirmi dereceden azsa çimlenme geç olur. Ortam sıcaklığı ne kadar çok olursa ve ortam nemli olursa çimlenme hızı o kadar yüksek olacaktır. Yani şuradaki fark bile bunun için yeterlidir. Çimlenmede herhangi bir güneş isteği yoktur. Bu çimlenmeyi şu yapraklar çıkana kadar karanlık ortamda da yapabilirsiniz. Zaten normalde de fideliklerde bunun için tohum çimlendirme yerleri vardır. Bütün viyoller üst üste konup yaklaşık on dört gün muhafaza edilir. Tabii çeşitli olarak değişir. Biberler on dört gün, şu kabaklar bir iki gün bekletilir. Daha sonra ortalığa çıkartılır. Dediğim gibi tohumlarda herhangi bir güneş isteği yoktur. Eğer fideler bu şekilde iki yaprak olduysa mutlaka güneş ışığı görmesi gerekli. Eğer ev ortamında bunu yaparsanız ortam sıcaklığının en fazla on beş derece olması gerekli. Ortam sıcaklığı on beş dereceye geçerse ve ortamda güneş ışığı yoksa bütün fideler boya gider. Boya giden fideler de ilerleyen zamanda devrilir. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka ev ortamındaysanız fideleri yaklaşık olarak on beş derecede tutun. Sulamayı da biz genelde haftada iki defa yapıyoruz. Bunları sabah yapıyoruz. Haricinde de sula yapma, sulama yapmak zararlı olabiliyor. Şöyle. Bunlar diğer çeşitlerimiz.
Bizim gibi sera ortamındaysanız sıcaklığın fazla bir etkeni yok. Çünkü direkt ortam güneş görüyor. Güneş gördüğü için de kırk derece olsa dahi fideler boya gitmiyor. Şöyle. Arada tabii çıkmayanlar oluyor. Bugün bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.